Arkadaşlar şimdi sizlere nötr atlamalı lamba bağlantısı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Mesela burada bir 3 1,5 kablomuz var. Yani 3 tane damarı var. Burada mesela kahverengi faz olarak kullanacağız. Mavi nötr olarak kullanacağız. Yine sarı yeşili faz olarak kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Mesela buradan sigortadan faz, iki fazımı bağladığımda yani sarıya da faz vereceğim. Kahverengiye de faz vereceğim. Lambalarımı farklı farklı bağlayacağım. Yani nötre atlama yapacağım. Sarıdan bu lambaya faz vereceğim. Kahverengiden de bu lambaya faz vereceğim. Bu hani spot bağlı olan yerlerde, iş yerlerinde arkadaşlar bu yapılır çoğunlukla. Hani oralarda asma tavanın içine böyle izolasyonlu kablolarla hat çekilir. 3 2,5, 3 1,5, 3, yani çoğunluk aydınlatma 3 1,5'la çekilir. 3 1,5'luk kabloyla hat çektiğinizde hani bütün lambalara ayrı ayrı faz kullanmazsınız. Hani ayrı ayrı şöyle bir 3 2 3 1,5'luk veya 2 1,5'luk kablo çekmenize gerek kalmaz. 3 1,5'luk bir kablo aldığınızda hem sarı yeşili toprak hattını faz olarak kullanacağım hem de kahverengi faz olarak kullanacağım. Şimdi uygulamalı olarak gösterelim. Hani önce bir doğrudan sigortadan bağlantısını göstereceğim. Sonra bir de anahtar bağlayarak bağlantısını, komütatör anahtar şeklinde bağlantısını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan sarı, yeşil ve kahverengi faz olarak sigortama bağlayacağım. Tesisatta kesinlikle arkadaşlar hani Klemens tornavidası kullanmayın. Bu şekilde kontrol kalemi kullanırsanız daha sağlıklı olur. Bakın buraya kadar hani plastik buraya kadar sizi koruyor. Ama bunun burası açık. Yani çok tehlikeli yani. Şu an enerji kesik olduğu için ben biraz daha pratik olduğu için Klemens tornavidası kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar burada mesela 3 tane kablomuz var. Ben bir tane daha sigorta ekledim. Yani her iki tane lambayı ayrı ayrı sigortadan nasıl yakacağım? 3 2,5 3 1,5'luk kabloyla onu göstereceğim. Mesela şu an maviye nötr veriyorum. Sarı yeşile faz vereceğim. Kahverengiye de faz vereceğim. Hani sigorta kutusundan bu şekilde bağladığımı düşünün. Buradan bağlantımızı yapalım. Yani çok teferruatlı bağlayamadım arkadaşlar. Hani tabii biraz daha şuradan izolasyonu açıp daha sağlıklı bağlayabilirsiniz. Ben biraz daha müsvedde bağladım geçici olarak. Şimdi arkadaşlar buradan faz nötrü gireceğim. Faz nötrü gireceğim. Sarı yeşilin fazını da bunu yapacağım. Diğer lambamı da sarı yeşil faz olarak yapacağım. Yine buradan mesela sarı yeşili hiç duyuya girmeden doğrudan göndereceğim. Diğer duyuya. Ama buradaki faz ve nötrü de yine buraya bağlantı yapacağım.
Şimdi duyu bağlantısını bu şekilde yapıyorum. Faz ve nötrü hani bunu spotlarda Clemens'te yapıyorlar. Yani duyuya doğrudan bağlamayabilirsiniz. Clemens üzerinde de bağlayabilirsiniz. Faz ve nötrü olduğu gibi doğrudan bağlayacağım. Tabi 1.5'luk kablo Clemens yerlerine girmiyor. Ben de Clemens'e bağlayayım arkadaşlar. Duyumuzu bu şekilde bağlayıp Clemens'le burada hani harici bir şekilde birleştirme yapacağımız. Şimdi buradan arkadaşlar faz nötrü birleştiriyorum. Mesela bununla fazı birleştiriyorum. Bu şekilde faz nötrü birleştiriyorum. Şimdi buradan mesela faz nötrü kahverengi kabloyla bu lambanın fazını verdim. Sarı yeşilde de fazım var benim gördüğünüz gibi. Burada sarı yeşilde de fazım var. O fazımı da arkadaşlar ne yapacağım? Bu lambaya vereceğim. Tekrar o lambaya da bağlantı yapalım mesela. Şununla yapalım. Buradaki Clemens'ten tekrar yine bir faz nötr atlaması aldım bu lambaya. Açıkçası hani faz almama gerek yok. Sadece nötr alacağım. Fazı kaldırabiliriz. Yani şimdi benim nötrüm ortak ama sadece nötrüm ortak olacak. Şunun ikisini de yine sarı yeşili birleştireceğim. Diğer tarafa da fazı sarı yeşille vermiş olacağım. Buradan yine harici bir şekilde Clemens'te birleştiriyoruz. Sarı yeşilimizi doğrudan buraya verdik. Buradan da sadece nötr aldık arkadaşlar. Şimdi evet buradan nötrümüzü aldık. Yine buraya Clemens bağlantısı yapacağım. Fazımı sarı yeşille vereceğim kahverengiye. Yine maviyle de nötrümü vereceğim. Bağlantımı bitireceğim. Nötrümüzü bağlıyoruz ve fazımızı bağlıyoruz. Şimdi bir uygulama yapalım arkadaşlar. Yani biz ne yaptık? Sistemin nasıl bir çalışmasını istedik? Mesela şu an burada benim nötrümde olduğu için her iki otomatta kaldırmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi sadece bu lambam yandı. Bu lambam yanmayacak çünkü nötr buna bağlı olduğu için Bunu da kaldırdığımda yanacak. Yani nötr ortak olduğu için. Şimdi arkadaşlar nötrü hani harici olarak verirsem her iki lambam da sigortadan farklı şekilde yanacak. Hani iş yerlerinde bu sistem olduğu için bu şekilde gösterdim. Nötr atlamasını 3-1.5'tan bu şekilde yapılıyor. Bakın hani faz nötrü olduğu gibi buna verdim. Nötrü aldım. Yine içindeki sarı yeşil de aldım. Sarı yeşili bu lambaya faz olarak verdim. Yine nötrü buradaki lambadan ortak bir şekilde aldım. Lambam bu şekilde çalışacak arkadaşlar. Soldaki tek sigortamda nötr hattı olmadığı için o buna bağlı oldu. Hani nötrü harici olarak verirsem farklı bir sigortadan lambam her ikisi de ayrı ayrı yanmış olacak. Şimdi bir de arkadaşlar sizlere şey göstermek istiyorum. Hani bunu anahtarla, komütatör anahtarla nasıl yapabiliriz? Bir de o sistemi görelim. Şimdi bu hattımıza bir tane faz, bir tane de nötr bağlayalım. Önce bir tane nötr hattı bağlıyorum. Yine bir tane de faz kablosu bağlıyorum. Yine burada birer tane de lambam olacak arkadaşlar. Bir tane de komütatör anahtarım olacak. Şimdi komütatör anahtarımızın yine burada arkadaşlar bir tane ortak ucu var. Yani bu ortak uç komütatör anahtarımızın enerji girişi. Bu hattan buraya enerji gelecek. Şu iki diğer klemensler de, bu iki diğer klemensler de arkadaşlar lambaya giden devre kablomuz. Mesela bunu bu şekilde bağladığımızda kahverengi faz yapacak olursam, şimdi komütatör anahtarımızın faz girişi yapılmış oldu. Ben diğer kablolarla da yine buradan devre bağlantısını yapacağım. Mesela bunu mavi ile lambamın birini yakacağım. Yine diğer sarı yeşille de diğer lambamı bağlayacağım bu şekilde. Lamba bağlantım bu şekilde. Bunlar benim dediğim gibi çıkışlarım, devre kablolarım. Anahtarımızı bu şekilde kapattığımızda anahtarla işim bitti benim arkadaşlar. Bu şekilde lambamı yakıp söndüreceğim. Şimdi anahtar bağlantılarını yapalım. Bu da benim lambaya giden kablom olsun. Bu faz nötrle bunu besleyeceğim arkadaşlar. Yine buradan bir nötr alacağım. Sarı yeşille de diğer lambamı besleyecek şekilde bağlantı yapacağım. Şimdi buradan arkadaşlar bu kablodan gördüğünüz gibi bu hattıma bağlantı yapacağım. Bu hat bağlantısından sonra tekrar lamba bağlantılarını klemensler üzerinde yapmam gerekiyor yine harici bir şekilde. Bağlantılarını birlikte yapalım. Buradan yine faz nötrleri bağlıyorum lambamıza.
Buradan da yine faz nötrü bağlıyorum. Sadece nötr atlaması alacağım diğer tarafa. Başka atlama almayacağım arkadaşlar. Hani fazı sarı yeşilden alacağım. Bu şekilde bağlantı yapacağım. Yine sarı yeşili buradan klemens ile alabilirim. Sarı yeşilimizi buradan alıyorum. Klemensle birleştirdim bunu. Lambamızı biraz daha şöyle yakın yere alabiliriz. Buradan şimdi yine faz nötr bağlantılarını sarı yeşili faz olarak veriyorum. Yine nötrümü diğer lambamdan aldığım şekilde bağlayacağım arkadaşlar. Bağlantımız bu şekilde. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bizim buat bağlantımız kaldı. Buat bağlantımızı da yaptığımızda göreceğiz. Şimdi öncelikle nötr, yani lambaya aydınlatmama giden 3-2, 3-1.5 kablonun içindeki nötr hattına sigortadan gelen nötrümü doğrudan bir vermem gerekiyor ve nötrle işim kalmayacak benim. Şöyle görecek şekilde bağlayayım. Şu an nötr hattını bağladım ve benim aydınlatmaya giden nötrüm şu an verilmiş oldu. Bir de anahtara giren faz kablomuz vardı. Siyah kahverengi kabloyu ben faz yapmıştım. Ortak uca vermiştim. Yine buradan da fazımı alıyorum. Fazımı da anahtarımın ortak ucuna giriyorum. Fazla da işim kalmadı benim. Şimdi hem burada ve diğer tarafta iki tane kablo kaldı. Devre kablolarımız kaldı. Yani devre kablo ne demek arkadaşlar? Anahtar ile aydınlatma arasındaki enerji akışını sağlayan kabloya biz devre kablosu diyoruz. Aynı zamanda anahtarımızın faz çıkışı, aynı zamanda lambalarımızın faz girişi. Şimdi mesela buradaki sarı yeşili sarı yeşile bağlayabilirim. Çünkü sarı yeşile hangisinin fazı yaptım? Bu lambanın fazını sarı yeşil yaptım. Sarı yeşili buna bağlıyorum. Evet.
Buradan yine bir tane daha devrem kaldı. Yine mavi de bu anahtarın faz çıkışı. Bunu da kahverengiye, şu lambamın fazına bağladım. Ve bu şekilde çok basit bir şekilde 3-1.5 kabloyla nötr atlamalı tesisat nasıl yapılır? Elektrik tesisatı, lamba bağlantısı nasıl yapılır? Sıva üstü arkadaşlar hani bu sistem. Bakalım mı bir? Anahtarı ters çevirmem gerekiyor. Hani bu şekilde yanması gerekiyor. Bu şekilde söndü. Yine de fark etmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lambanın birisiyle bunu yakıyorum. Bu yanıyor. Diğer anahtarla da yine bu yanıyor. Hani ikisi de yanıyormuş gibi gözüküyor ama şu yanmıyor arkadaşlar. Çok yan yana olduğu için birbirinin enerjisini etkiliyor. Şu an bu yanıyor. Şimdi de bu yanacak. Gördüğünüz gibi. Yani nötr atlamalı komütatör anahtar bağlantısı da bu şekilde yapılabilir. Çünkü böyle ardiye gibi yerlerde, bağ evlerinde iki tane lamba bağlayacaksınız. Ayrı ayrı yanmasını istiyorsunuz. Yani arkadaşlar sigortadan, buattan her birine 3 1.5'luk kablo mu götürmeniz gerekiyor? Enyada çekemiyorsunuz çünkü sıva üstü. Ondan dolayı hani her birine 3 1.5, 2 1.5 kablo çekmekten ise 3 1.5 kabloyla sigortadan veya herhangi bir yerden gördüğünüz gibi iki lambayı da yakabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz like yapıp kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Saygılar.